Fenerbahçe'nin sezon başından bu yana penaltı ve kırmızı kart jokeri kullandığını söylemiştim ya. İşte size bir tablo geliyor arkadaşlar. O tabloya bir bakalım. Fenerbahçe'nin bu ligde oynadığı maçlar: Göztepe maçı bir kırmızı kart jokeri 0-0 ki Göztepe maçında bir de Duran kart görmesi lazımdı yanlış hatırlamıyorsam o maç. Yani Göztepe maçında rakip 10 kişi. Trabzon maçında rakip 10 kişi. Kasımpaşa maçında rakip 10 kişi. Üstelik iki maçta da yenememiş olmasına rağmen söylüyorum. Karagümrük maçında ihtiyaç olmamasına rağmen rakip 10 kişi. Antep maçı 10 kişi. Beşiktaş 10 kişi. Şimdi Rize 10 kişi. Yani Fenerbahçe'de 3, 6, 7 hafta rakibi kırmızı kart görüyor. Bir de arada bunların penaltı jokerleri de var. Joker dediğim haklı ya da haksız kısmını söylemiyorum. Bundan önceki maçlarda birçok kırmızı kart haklı olabilir ama ben bugün Çaykur Rizespor'a çıkan kırmızı kart tam bir komedi.
Evet.
İlk sarı kart şunu söyleyebilirim. İlk sarı kart hadi itirazdan verdin. Abi ikinci sarı kart var ya, dünyanın her yerinde adama gülerler. Ama nasıl gülerler bilmiyorum.
Evet.
Yani ağızla mı, gözle mi, kulakla mı, neyle gülerler ciddi anlamda bilmiyorum. Ben rakibi yani Çaykur Rizespor'un ikinci sarı karttan oyuncusunun atılmasına skandal gözüyle bakıyorum. 1-2